yediden yetmiş yediye hayatın tüm alanında yer alması gereken faaliyetten bahsediyoruz. Burada da onun en güzel örneğini görüyoruz. Hem ilkokul çağında, anaokul çağında eğitim almış olan öğrencilerimiz hem de aynı zamanda normal eğitim hayatı bitmiş olup da hayatının gelecek dönemlerinde de eğitimini bırakmamış yediden yetmiş yediye altmış yaşında, altmış beş yaşında büyüklerimizin de bulunduğu eğitim almış ve ciddi anlamda güzel eserler üretmiş olan, var olan kabiliyetlerini ortaya çıkartmış olan kursiyerlerimiz de var. Ben hem Halk Eğitim Müdürlüğümüzün bünyesindeki bu kursiyerlerimize ve usta öğreticilerimize, hem öğrencilerimize, bize burada destek olan diğer paydaş resmi kurumlarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Öğrencilerimizin bu yıl sonu etkinliği kapsamında onları daha hoş vakit geçirtebildiysek, onları mutlu edebildiysek ne mutlu bize. Bundan sonraki süreçte de bu tür faaliyetlerimizin devamını daha güzel günlerde, daha hoş vakit geçireceğimiz zamanlarda tekrar tekrar bir arada olma duasıyla, dileğiyle herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Hanımlarımızın sene boyunca üretmiş oldukları el sanatları, kıyafet tasarımcılığı, rölyef ve benzeri ürünleri burada vatandaşlarımıza sergilediğimiz güzel bir organizasyon oldu. Emeği geçen müdürümüz başta olmak üzere ilçe belediye başkanımıza, kaymakamlık personellerimize hepsine teşekkür ediyorum. Ve buraya uzaktan yakından intikal edip buraya gelip burayı gezen vatandaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Güzel bir kaynaşma ortamı oldu. Orhaneli hemşehrilerimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.